Kapattım tüm defterleri. Yüreğimin sınırlarına kırmızı çizgiler çektim. Kapattım tüm defterleri. Kapağına elimi basarak. Sonra döndüm yüzümü tüm günahlarıma yemin billah ederek. Girdim bir mabede, baktım ki arınmış sular akıyor zaman kendinden kaçarak. Durup sesime sarıldım, yankısını yüzüme çarparak. Çok yürümüş, çok düşmüşüm. Dizlerimde kanlı bir isyan. Kabuk bağlasa da zaman tekrar tekrar kanıyor. Sen çek elini istemem. Dokunduğun yerde tenim acıyor. Hangi kara yatırayım alevi, dinmez yarayı? Hangi taşa çarpayım başımdaki belayı? Gelmiş mevsimi, kuşlar geçecek güneyden kuzeye. Gel gir kanat altıma, içimde uçup gitmek var. Bir kez daha bozdum tövbemi. Kaç günah yazarsanız yazın, o kadar ateş biriktireceğim. Sormayın, siz odun biriktirin. Ben bu çölü susuz da geçerim. Hasan Şahin.